Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile'de WoW oynayacağız arkadaşlar. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, maç, maç başladı. Şöyle inelim. Rakipler oyuna daha gelememiş. Uçalım. Nerede oyunda değil. Bombayı kim attı lan? Bu attı büyük ihtimalle, neyse. Adam kendi arkadaşını yaktı. Manyak salak o. Kardeş. Şu takım arkadaşını bir bayalım. Aba. Oo! Bu güzel oynuyor bak. İyi oynuyor. İyi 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 iyi. Sevdim. Oynayış tarzını sevdim. Çatıda kalacağım bilerek. Aa, ne? Kilimi neye çalıyorsun lan? altı x var bu arada arkadaşlar. Bunda biraz altı x oynayacağım. Çok uzun süredir oynamıyorum. Bir de altı x hiç oynamadım neredeyse. İki kere anca oynamışımdır. Aha. Bunlar da bizim ikiyi vuracak da edecek de. Tamam, onu baydım. Direkt finishliyorum. Güzel. Aa, diğeri de geldi oyuna. Diğeri de oyuna geldi. Tamam. altı x bir kötü etti lan, neyse. Çıkacaklar onlar, illaki bir yerden çıkacaklar. Tamam. Ya bak iki. Ama bu iki numara niye benim kilimi çalıyor ya? Kafayı yersin ya. Okey, bir baygın. Şuraya direkt bir molly atacağım. Tutuyor büyük ihtimal. Tamam, o da molotof attı. Şu delikten sokar mıyım? Çok iyi be. Şu an güzel, bizimki geldi. Bizimki ortama giriş yaptı. Okey. Ee, o man. Şunları alalım direkt. Bir tane daha fazladan hakkımız olsun. Oraya bir alev alev yapalım.
O ne? Neyse yanarak öldü. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Şunu bir dürbünsüz kullanmak istiyorum ya.
Marked a location. Marked a location.
Dürbününü bir çıkart.
Marked a location. Marked a location.
İşaret atma. Heh, tamam. Olmamış.
Marked a location. Watch out!
Ya bak.
Marked a location.
Kafayı yiyeceğim abi. Çıkart şu dürbünü. Elimden bırakayım bunu al. <sighs> Arkadaşlar ben bir şunu ayarlayıp geliyorum. Geldik arkadaşlar. Şöyle çıksın dürbünü takacağım. Vur hadi, vurabilirsin. Aa vurdu lan. Helal olsun. Özelleştirmeden şunu biraz yukarı alalım. Bir tık aşağı değil de yukarıda kalsın bu. Okey. Kaydet. Allah Allah. Kabul edilemem. Helalsin lan. Ben gitmeyeceğim. Sen gitmek istiyorsan gidebilirsin kanka, serbest. Okey. Bir baygın. Onun oha. O ne oldu lan? Oo. Evet, bu oyunda kötü olan şey mesela rakibin böyle kafasında kırmızı işaret olduğu için görebilirim rakibi. O çok kötü bir şey ya. O olmasa daha iyiymiş de bu. Ben iki bir şey sanıyordum arkadaşlar. Mumya şeyi falan var ama adam hiç oynamayı bilmiyor. Bu ne ya? Böyle olmaz kardeşim. Yat sen aşağı. Yuh! Bombaya öldü. Bomba attım ya, ona öldüler lan. Kafayı yersin abi. Böyle noob yok yok noob noob noobs. Noobs the noob Arabics. Okay. Let's go. Salak o ya. Aa, rakip tek. Niye öyle? Ya kardeşim bir de buz diyarım var ya. Bunun buz diyarı var değil mi? Bir bakayım.
Bir kişi ölürse var ya, komik gülerim he. Vallahi buz yer var adamın yani. Böyle yokluk olmaz olsun. Ya bak. İkide bir asist yaparak duruyorum ya. Bak hala kilimi çalmaya çalışıyor. Hala. Aa, düşemedim. Arkadaşlar ya düşemedim ya. Helal. Victor arkadaşlar, hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz da. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar ben şunu konuşayım lütfen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hadi bakalım abimize ve takipçimize.
Bismillah, bomba geldi. Onu aldım.
Da çok güzel oynayan adam. Bekle.
Kanka ben sana molotof atamam mı salak? Zaten canın az.
Ha?
Okey. Tam çıkacağım zaman bitirdi bizimki.
Sağındayım. Senin işin güzel oynamak. Ben ben
Direkt çatıya çıkacak bir tanesi. Diğeri baygın. Diğeri vurdu. Bizimki biraz diğerine vurdu. Oradan beni göremiyor.
Kay bakayım şeyini aslanım.
Yani görüyor da kafam gözüküyor sadece. O ne? Ben gövdesinden vurmadım mı?
Bekle bekle bekle. Ben hayır hayır.
Ben gövdesinden vurdum arkadaşlar. Bekle, o direkt çıkacak.
Tut tut tut. Tamam.
Salak. Çıktı. Hop, biri baygın.
Bunlar ama uzakta savaşamıyorum.
Dur dur dur. Dur dur.
Ben ben
Dur dur lan bir dur. Ne?
ben ben yardım etmeyeyim. Tamam. Lavaş geliyor, ben şunu alıyorum. Yok. Ben şunu alıyorum.
Arkadaşlar ben gövdesine sıkıyorum. H S olarak sayıyor nedense ama güzel. Bizim için daha iyi en azından.
Ya.
Kanka bayılma. Baygın olunca sen... Aa, kusura bakmayın arkadaşlar, benim hatam.
Uh, what are you doing? What is the fun?
Bunu verdim ya.
Right is the fuck?
Yaram.
Aa, kanka yedi ya. Ne diyorsun oğlum?
Gel.
Bizde molotof, molotof, bir şeyler var işte. Molotof var. Bomba var.
Niye buraya geldin ya?
Sen çıkacaksın oradan.
Nereye gel? Bu gelir.
Molotof. Tamam, biri baygın olacak şimdi.
O kiresini çıkaralım.
Kanka bir tane adamı baymak için de ne yapayım yani ben artık.
Hmm, bir bakayım şurada hoş.
Abi sen nasıl ölmedin?
Çıkar şimdi.
What are you doing? What?
Bir parçalama bomba. Mesela şurada bomba.
Hayır. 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 Ya odama niye giriyorsunuz ya?
Help!
Aha.
Oo, sıkıntı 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 sıkıntı.
Anam beyler şurada.
Kanka ben P doksanda daha iyiyim senden.
Tut beni gel.
Bunu kabullen. Biri oyundan çıktı. Sen maka mısın? Şaka mısın? Faka mısın? O yanlışlıkla küfür ettim lan. Şaka herhalde. Sen yatağa. Turkish Delight. Çok iyi arkadaşlar. Oo. Ne yapıyorsunuz lan, manyak mısınız? Ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Hadi ölümcül alırsın ölümcül. Hadi oğlum. Güveniyorum sana ölümcül. Arkadaşlar bir de tur bitmeden ben bunları açıklayacağım YouTube videosunda olduğumu. Türk olanı, araba değil tabii ki. Ölümcül. Ben seni hep tuttum. Sen de beni tut. O gelmiyor gelmiyor. Salak mısın oğlum? <sighs> Şimdi ee, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Babam geldi, ona söyledim video çektiğimi. Ee, şimdi ben bu adama diyeceğim abi, YouTube'a video çekiyorum. Şu an YouTube'a YouTube'dasın diyeceğim. Tepkisini merak ediyorum. Ama bunu böyle baymam lazım. İlk önce bir onun bir baygın olması gerek. Şu an çok yedi. Kanka sen neredesin? Şöyle sana şunu atacağım. Surprise mı? Okey. Hemen gidip arkadaşlar şunu şöyle söyleyelim.
Geldim arkadaşlar.
Beni bir
Oh. Abi çocuk YouTube'a çıktın dediğim an bir şeyler oldu buna. Göster. Abi ne biçim vurdum ya. Abi şu an bu turu hemen bitirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü bitiremezsek kötü olur. Çok bir zamanımız kalmadı. Hatta arkadaşlar ben bu videoyu burada keseyim mi ne yapayım kararsız kaldım. <sighs> Şimdi ne yapabiliriz biz bu videoya? Videoyu bence ben bir durdurayım arkadaşlar. Hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arka, e, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar şunu diyeyim bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi de kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Benden bu kadar. Ya hemen yarın video tekrar gelecek arkadaşlar. Sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Bay bay.